Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyurular dahil olmak üzere sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda iki bin yirmi bir yılı için K Y K burs ve kredi başvuruları ne zaman alınacak? Burs ya da kredilerde bir arttırım söz konusu olacak mı? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar K Y K burs ve kredi başvuruları tarihleri henüz açıklanmadı. Açıklandığı an gerekli duyurumu sizlerle paylaşacağım. Uygulamalı olarak E-Devlet sistemi üzerinden adım adım başvurumuzu nasıl gerçekleştirebiliriz? Hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Bu noktada elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Geçen yıla baktığımız zaman Ekim ayı içerisinde K Y K burs ve kredi başvurularımız alınmıştı. Bu yılda yatay, dikey geçiş, doktora ve yüksek lisans öğrencilerin işlemlerinin tamamlanmasının ardından K Y K kredi ve burs başvurularının alınması beklenilmektedir ve bu süreç Ekim ayı içerisinde gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Burs miktarına gelecek olursak iki bin yirmi yılında beş yüz elli T L idi, iki bin yirmi bir yılında altı yüz elli T L oldu ve yeni dönemde iki bin yirmi iki yılı için diyebiliriz ki yedi yüz elli T L olması muhtemeldir arkadaşlar. Umuyorum ki ihtiyacı olan arkadaşlarımız burslardan yararlanırlar. Burs çıkmayan arkadaşlarımız krediden yararlanabiliyorlar. İstemiyorsanız kredi almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmadığınızda olay sizler için tamamlanmış olacaktır. Zaten süreç başladığı an K Y K kredi ve burslarla ilgili olarak tüm bilmeniz gerekenlerle ilgili videoları kanalıma yükleyeceğim. Takıldığınız noktalarda sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Bu adımdan sonra K Y K bursu kimlere çıkar? Burs başvuru şartları nelerdir? Ve önemli olan bir konu ise K Y K kredileridir arkadaşlar. Kredi geri ödemelidir. Mezun olduktan iki sene sonra bu ödemeye başlıyorsunuz. Eğer ödemezseniz beyaz eşya endeksine bağlı olarak faizler işlenmektedir. Burs ise geri ödemesizdir arkadaşlar. Size burs çıktığı zaman zaten ekranda bir T L olarak gözükecektir. O bir T L'yi de geri ödemiyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi bilgilendirmelerim tek tek devam edecek. Kanalımıza abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz bu süreç içerisinde duyurulardan anında haberdar olmanızı sağlayacaktır. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. Üst üste video attığım için genelde YouTube bildirimleri göndermiyor. Telegram grubumuza katılarak anında paylaşmış olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.